Evet arkadaşlar, iki paralel doğru ile bir kesenin oluşturduğu açıları inceleyelim şimdi. P ve K doğruların görüyorsunuz birbirine paralel doğruları. M doğrusu da bunları kesen doğrumuz. Bunların oluşturduğu açıları da A, B, C, D, E, F, G, H şeklinde isimlendirdim. Ve P ile K doğrularının paralelliğini şu şekilde ifade ediyorduk. Onu da bir hatırlamış olduk. Şimdi iç açılar neler? İç açılar birbirine paralel olan P ve K doğrularının birbirine bakan tarafındaki açılara biz iç açılar diyoruz. Yani C, D, E ve F açıları arkadaşlar. C, D, E ve F açıları iç açılar. Yani iç tarafta kalan açılar da diyebiliriz. Dolayısıyla dış açılar da tam tersi, yani dışarıya doğru bakan açılara dış açılar diyoruz. A, B, H ve G açıları. Evet arkadaşlar, iç ve dış açılar anlaşıldığına göre iç ters ve dış ters de yapabiliriz. Direkt akabinde bunun ardından bunları yapmak istedim. İç ters açılar, iç açılarım hangileriydi? C, D, E ve F açılarımdı. Şimdi C ve F diyemem çünkü bunlar karşı karşıya duruyor gördüğünüz gibi. Ters olması için C ile E iç terstir, F ile de D iç terstir arkadaşlar. C ile E açısı iç ters, F ile de D açısı iç terstir. Şimdi bir de dış terse bakalım. Tekrar hatırlatıyorum. Dış açılarım A, B, G, H açılarımdı. Yine ters olması için A ile G açısı dış ters, dış ters, B ile H de dış ters açılarımdır arkadaşlar. Şimdi yöndeş açılar demek adı üstünde aynı yöne bakan, aynı tarafa bakan açılardır arkadaşlar. Mesela A ile E'yi görüyorsunuz. Aynı yöne, aynı tarafa doğru bakıyor. A ile E açısı. Aynı şekilde D ile H aşağıya doğru bakıyorlar. D ile H, B ile F. Aynı şekilde C ile G açısı. Evet arkadaşlar, ters açılar da birbirine adı üstünde ters şekilde duran açılara denir. Mesela B ile D açısı. Yani karşılıklı böyle çaprazlama ters yöne bakacaklar. B ile D açısı. Aynı şekilde A ile C açısı. Aynı şekilde E ile G açısı. Aynı şekilde F ile H. Evet arkadaşlar, iki paralel doğru ile bir kesenin oluşturduğu açıları inceledik. Şimdi bunlarla ilgili size biraz örnek alıştırma yaptırmak istiyorum. Tahtamızı temizleyelim.
Ee, sizden ricam, şu an e, ben Bilbank'i takip ediyorum. Bilbank'ten sayfa yüz yetmiş üçte, evet yüz yetmiş üçte uyguluyorum dördü yapıyorum arkadaşlar. Siz de e, videoyu izlerken kendi kitabınızdan soruları takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Birinci soru e, şu şekilde. Bakın e, şu ikisi açıortay kendi arasında, bu ikisi de kendi arasında açıortay. Bu şekilde ifade edebiliyoruz. Aa, e, isimlendirmem gerekiyor. Evet. Böyle bir soru. Diyor ki A O B açısı yüz elli derece ise E O C kaç derecedir diyor. Şimdi A O B'ye nasıl bakıyorduk arkadaşlar? A O B. Yani şurada verilen açının tamamı yüz elli dereceymiş. Doğru mu? Yani şimdi e, biz cebirsel ifadeler gördük. Artık yedinci sınıfız. O yüzden açıortaylar e, içindeki açıların her biri birbiriyle aynı derecede açılar olduğu için e, açıortaylardan birine A dersem eşit olan diğer açıya da A diyebilirim. Veya B dersem diğerine de B ismini verebilirim. Şöyle renkli kalemle göstereyim. Şimdi bu iki açı birbirine eşit olduğu için ben buna A dersem buna da A diyebilirim. Bu iki açı da birbirine eşit olduğu için ben buna B dersem buna da B diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bunların hepsinin tamamı yüz elliymiş. Doğru mu? O zaman iki A artı iki B'nin ben buradan yüz elli olduğunu bulabilirim. Şimdi e, burayı iki ortak parantezine alırsam iki parantezinde A artı B'nin eşittir yüz elli olduğunu biliyorum. Yani iki taraftan denklem çözerken nasıl yapıyorduk? Ben sol tarafı ikiye bölersem sağ tarafı da aynı şekilde ikiye bölebiliyordum. O zaman şu iki ile şu yüz elliyi sadeleştireyim. Burayı ikiye böldüm bir, burayı ikiye böldüm yetmiş beş. Yani A artı B açısının ben yetmiş beş olduğunu buldum. Peki arkadaşlar bana ne soruyor? E O C açısının ölçüsü. E O C. Bakın gerçekten de E O C açısı şurası değil miydi? Yani bize zaten A artı B'nin ölçüsü kaç derece diye soruyor. Onu da bulmuş olduk arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz da Şöyle şurada bir dikme var. Yani doksan derece. Şurada iki tane açıortay. İsimlendirmemi de yapayım. İki tane S yaptım. Şurası da H olsun dedik. Şimdi D E F noktaları doğrusal demek. Hiçbir şekilde kırılma olmamış demek. Yani doğru gibi dümdüz ilerliyor demek. Bize L E G açısının ölçüsünü soruyor. L E G. Yine bir önceki soruda yaptığım gibi ben aynı olan açılarımın ölçüsünü isimlendirirsem buraya A, buraya A, buraya B, buraya B diyebilirim arkadaşlar. Bize sorulan yerde L E G açısı, yani L E G, yani şuranın tamamını soruyor bana. Şimdi doğru açının, yani şuranın tamamını ben yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Yani iki tane A, iki tane B ve doksan derecenin toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorum. O zaman e, denklem çözerken hepimiz biliyorduk. Bunu sağ tarafa gönderebiliyordum ama eksi olarak gönderiyordum. Yani iki tane A artı iki tane B'nin yüz seksenden doksanı çıkarırsam doksan olduğunu, yine burayı iki ortak parantezine aldığımda A artı B'nin doksan olduğunu ve her iki tarafı da ikiye bölerek sadeleştirdiğim zaman A artı B'nin kırk beş derece olduğunu buldum. Peki bize neresi soruluyor arkadaşlar? Şu kırmızıyla çizdiğim yer. Yani A artı B artı doksan derece soruluyor. E ben A artı B artı doksan derece soruluyorsa bana, e A artı B'nin de ben az önce kırk beş derece olduğunu buldum arkadaşlar. O zaman ben kırk beş ile doksanı toplayıp sorulan yerin yüz otuz beş derece olduğunu bulurum arkadaşlar. Evet, bir de diğer soruya geçelim. Üçüncü sorumuz var burada da. Sonra size e, birazcık yardımcı olması adına birkaç tane özellik söyleyeceğim. Üçüncü sorumuz da şu şekilde. Umarım bunları çözdükten sonra daha rahat yapıyor olursunuz. E T S, e, şurayı da R diye isimlendirirsem P G F, Evet, şurada yine iki tane açıortay var. Şurası yirmi derece. Ee, burası seksen. Şimdi arkadaşlar açıortay olduğu zaman ne yapıyorduk? yirmi ise burası da yirmi oluyordu aynı şekilde. Yani şuranın tamamını bulup buranın tamamı yüz seksen olduğu için yüz seksenden çıkartırsam şu iki açıortaydan her birinin ölçüsünü bulabilirim. yirmi artı yirmi artı seksen. Buralara da ben A, A dersem iki A'nın yüz seksene eşit olduğunu biliyorum. Şurayı toplarsam şu kısmı yüz, yüz yirmi, yani yüz yirmi artı iki A'nın yüz seksen olduğunu biliyorum. yüz yirmiyi de bu tarafa, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa şeklinde attığım zaman iki A'nın buradan yüz seksen eksi yüz yirmiden altmış, A'nın ise buradan otuz derece olduğunu bulabilirim. Şimdi e, sayfa bu sefer bir renkte yüz yetmiş beşte e, bazı alıştırmalarım var. Onları çözebilmek adına size birkaç tane e, yöntem göstereceğim. Bunları not ederseniz sevinirim arkadaşlar çünkü önemli. Bu kurallardan birinci kural şu şekilde. Ben buna Z kuralı diyorum. Şimdi bu kural için şu önemli. İki tane birbirine paralel olacak doğru olması lazım. D ile K doğruları olsun. Kesinlikle soruda size D ile K'nın birbirine paralel olduğunu söylemek zorunda arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra şu ters açıları görüyorsunuz değil mi? İç ters açılar demiştik az önce. Bunların ölçüsü birbirine eşitti. Zaten az önce de bundan bahsetmiştik. Ama yine altını çiziyorum. Yani burası A derece ise burası da A derecedir arkadaşlar. Burası otuz ise burası da otuzdur. İkinci kurala gelelim. Ee, zikzak kuralı. Bunun e, biraz daha geliştirilmiş, yani daha geniş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yine bir D doğrusu, aşağıda da ne olsun? Yine bir K doğrusu olsun. Şöyle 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 zikzak şeklinde. Ee, yine aynı şekilde D ile K'nın birbirine paralel olduğunu söylemek zorunda arkadaşlar. Şimdi açılarımızı şuraya yerleştirelim. Şurası A, burası B, C, D, E açıları olsun. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Açıların baktığı yönlere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. A açısı sağ tarafı, C açısı ve E açısı sağ taraftaki yönlere bakmakta. B ile D açısı da sol taraftaki yöne bakmakta. O zaman kuralım şu.
Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eşittir. Bunu da şu şekilde formülize edebiliriz. B artı D eşittir A artı C artı E diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi başka bir özelliğe geçelim. Üçüncü kural. Bu üçüncü kurala da kalem ucu yöntemi diyelim. Kalem ucuna benzediği için şekli tabii ki. Yine iki tane birbirine paralel doğrum var. Şurası kalem ucunu andırdığı için bu kurala kalem ucu kuralı diyorum. Doğrularımı isimlendireyim. D ile K diyeyim mesela. Ee, bu kuralda da şurası A, burası B, şurası C derece açılarım olsun. A artı B artı C'nin toplamı üç yüz altmış derece eşittir arkadaşlar. Ama kuralım neydi? D'nin K'ya paralel olmasını istiyordum. Şartım bu arkadaşlar. Size bu özellikleri söyledikten sonra şimdi şunu da söyleyeyim. Sayfa yüz yetmiş beşte yüz yetmiş beşte e, uyguluyorum ikiden. Biraz alıştırma yapacağım. Ardından bitireceğim arkadaşlar. Uyguluyorum ikiye bakalım hemen. Ee, A şıkkı diye isimlendirmiş birinci soruyu. Bu birinci soruda kalem ucu yöntemi var. Hemen onu yapıp geçelim. D ile K doğruları tabii ki birbirine paralel. Ee, yüz kırk şurası, burası yüz, burası soru işareti. Bize burayı soruyor. Şimdi bu sorunun çözümü için iki tane yöntemimiz var arkadaşlar. Birinci yöntem kalem ucu yöntemi. Yani şu üç tane açının toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyorsak buraya x diyeyim ben. yüz kırk artı yüz artı x'in toplamı üç yüz altmış derece ise şu ikisini toplarız. iki yüz kırk artı x eşittir üç yüz altmış ise x buradan üç yüz altmış eksi iki yüz kırktan yüz yirmi derecedir arkadaşlar.